Asphalt dokuz oynayacağız. Harika bir zaman. İşte Asphalt dokuz gücüdür. Asphalt dokuz, Asphalt dokuz. Şimdi kariyer oynuyoruz arkadaşlar. Harika olacak. B M W kazanmaya çalışacağız bugün. Çizimi yapacağız. Sonra alacağız. Onu deneyeceğiz. Bir de arkadaşlar normal şey de yapabilirim yani. Normal kameralı video da çekebilirim. Öyle işte. Ya Baba ya video çekiyor.
yüz on beş bin çocuğumuza
Arkadaşlar ya. İşte kazandık arkadaşlar, bu kadar kolay. Hele benim için çok kolay. Bir çizim kaldı, onu da alırsak. Öyle. Aldık.
Atik, Türkiye'nin şehri otogar sistemi.
Ana. Yanlışlıkla.
İnşallah of.
Ne yaptım ben?
Bunu da aldık arkadaşlar.
Pastırması,
Şu Videomuz harika.
Ve Türkiye'nin en çok satan otomobilisi.
Ya çekeceğim ya bu ne?
yüz yirmi T L üzeri indirim müşterisi yüzde on indirim seçerek satış
Kardeşim de benim kanalıma videoları koyuyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Özür dilerim.
Ben hesabı açtım, onu da bir hesap açacağım arkadaşlar.
Alıyorum.
Aynı hesabı koymayacağım yani. Öyle.
Büyüklerimize hürmetimizi desteğimizle gösteriyoruz. Emekli maaşları
Telefonları Redmi Note sekiz olanlar yorumlarda yazsın.
market alışverişlerinde evinize ücretsiz ulaşma
Ben evi aldım. Ay, arkadaşlar ben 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 ben. Uf. Rahlovut da mı gelir acaba? Hadi arkadaşlar başlayalım.
Girin.
Biz ne Ramazanlar gördük. Cepheyle tüm dünyaya meydan orucumuzu ekmeğimize
Kasaya girin. Hepsi hepsi hepsine girin.
Arkadaşlar Asphalt sekizi isteyenler yorumlara yazsın, onu da çekeceğim. Eğer isteyen olursa yorumlarda bakacağım. İşte. Şu an abicim gidiyor. Yuh yuh yuh, ortalık karıştı, ortalık karıştı. Hadi hadi hadi. Ay. Pardon abi, pardon pardon. Uf. Arkadaşlar uçuyoruz be. Arkadaşlar bir de Asphalt dokuz yüklüyorsanız eğer telefonunuza ya da tabletinize Wi-Fi bağlantısı olduğunuzu kontrol edin. Wi-Fi bağlantısız giremiyorsunuz. Mobil veri de çalışmıyor. Onu da söyleyeyim. Geçen ben yükledim ama olmadı. Size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdiden yüklemek isterseniz eğer. Aslında eğlenceli bir oyun. üç D Driving Class diye bir oyunum var. Onda şimdi kardeşim Drive Max Pro çekiyor. Kardeşim Kuzey. Onun bir tane şeyi var. Onu da çekeceğim. Bugün çayına domates düşürdü. Her şeyi düşüren kardeşim diye yazacağım videonun ismini. Sonra çok güzel olacak. Oh.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Uy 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 uy.
Bir de Ahmet abi.
Yeni sezona geçtik arkadaşlar. Haydi B M W yaparsın be. Arkadaşlar B M W B M W'ye ne renk yakışır? Yorumlara yazın. Ona göre Asphalt dokuzda koyacağım. Ya hani yazın. Yazana vallahi kalp yolluyorum hadi. Bir gün zamanınız yok da zaman vermeyek neyse. Ya çarp çarp. Arkadaşlar şov geldi şov. Kıvanç Show. İşte arkadaşlar Kıvanç Show. Anne getirme ya. <laughs> Şu an burada video çekiyorum. Ayrıca bu video çok önemli. Abi iki, iki, dördüncü kaldık. Aha kaçıncı olduk arkadaşlar? Yenge.
Hayır. Ya
Arkadaşlar gidiyoruz.
ya bu bir tane kapısı açıyor şey olsun.
İttiriyoruz. Kaçıncı olduk acaba? Birinci olduk. Arkadaşlar.
Evet. Nasıl alacağımı
Bir de YouTube'a şey komik bir şey koydum da YouTube ihlaline uymuyormuş o. Onu ben indirdim ama sonra bir tane daha koymuş abim. Omlet Arcade'ye yükleyeyim bir de girip kayıt olun Omlet Arcade'ye, sonra eğlenceli oluyor. Wolverine sıfır iki Wolverine sıfır bire bir de Wolverine sıfır ikiye yollayın. İstek yollayın yani, benim abim o.
Evet, şöyle.
Şimdi Krallığı çizecekmişiz. Yani Camaro.
Ya ne?
Bir saniye nitro alacağız. Bir saniyelik. İşte bismillah. Uçuyor.
Kanka var.
Arkadaşlar
Arkadaşlar adam daha bilmiyor nereden gideceğini.
Ya ben ne yapayım?
Böyle bir kazanma şekli yok ya. Böyle bir kazanma şekli yok ya. Çok proyuz ya. Arkadaşlar çok proyuz. Oha.
Ama kulübü değil.
Dur da. Uçu açtım. Camaro gelmiş. Hı, gelmemiş. Geldi zannettim ama geliyor arkadaşlar. Gerçekten geliyor. Kuzey.
Güzel
Senin Google hesabını değiştireceğim ben.
Ya ben güzel.
Benim kanalıma koyma ya. O yüzden değiştiriyorum. Kendi, kendi özel bir hesap açacağım sana. Ya ne çabuk birinci olduk ya. Ya. Arkadaşlar kapışma çıktı şu an bu. Adamlar kapışıyor haydi be.
Elime geçti.
İşte böyle arkadaşlar ya. Böyle olur. Bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay ya. Abi daha bu kadar kolay yarışı beceremiyorlar. No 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 no. No gida do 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 da do da ya. Ayım kaka. Bu güzel. Arkadaşlar. Harikayım.
Arkadaşlar.
Bak kapıları açıyorlar.
yetmiş sekiz yaşındaydı. Çok sayıda doktorun, çok sayıda hekimin hocasıydı.
Önce girelim.
Ayrıntıları Özgür Yılmaz anlatacak.
Bunun içine girebiliyorsun.
Kulübe katıldık.
Evet, İstanbul Tıp Fakültesi'nin duayen hocalarından Profesör Doktor Murat Bilmener e, koronavirüs nedeniyle bir aydır yoğun bakımda tedavi
Ya gösterecektim.
Şuna katıldık işte.
görüyordu. Üzücü haber e, biraz önce geldi.
Ya gösterecektim gitti ya.
Bilmener hayatını e, kaybetti.
Öf.
E, Murat Bilmener binlerce öğrenci yetiştirdi. Hastalarını adadı. Maddi imkanı olmayanlara ücretsiz baktı, yoksul dostu olarak da bilinen bir isimdi. Maddi imkanı olmayan hastalara ücretsiz bakması nedeniyle hakkında soruşturma da açılmıştı.
Biz proluyuz. Evet.
on altı yıl önce bu soruşturma nedeniyle e, bir hekimle birlikte e, yargılanmıştı Murat Bilmener.
Arkadaşlar ben de bu.
Evet, e, Bilmener bir aydır e, yoğun bakımda tedavi görüyordu.
Evet. Babam.
E, entübe edildi, kök hücre ve plazma tedavisi yapıldı. E, bu tedavilerden sonuç e, alınamadı. E, sürekli koronavirüs tedavi edilse de e, akciğerinde hasar e, meydana
Yok. Kedi.
Ya bak arkadaşlar.
gelmişti. E, tedavisini de e, programın başında da belirttik. Binlerce öğrenci yetiştiren bir isimdi.
Size gösteremedim.
Tedavisini de
Hı.
yetiştirdiği öğrenciler
Hı.
tedavi
Hı.
e, hastalarıyla ilgilenmeye, onlarla ilgili çaba harcamaya devam etti.
Bir.
E, bir aydır koronavirüs tedavi nedeniyle tedavi altında yoğun bakımda tedavi görüyordu.
Bir kere konuşuyor.
Hayatını kaybetti.
Konuşturamıyorum arkadaş.
Başkanlık Sözcüsü İbrahim Kalın virüsle mücadele tedbirleriyle ilgili soruları yanıtladı. Kanal yirmi dört televizyonuna konuk olan Kalın, Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma kısıtlamasına ilişkin bir soru üzerine ihtimaller dahilinde yanıtını verdi.
Arkadaşlar işte oynuyor.
Şu an bir için erken diyen Kalın, ihtimaller dahil bilim kurulunun önerileri alındıktan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kamuoyuyla paylaşılacağını belirtti.
Babam dedim. Bakın bakın. Sizin televizyonda ben varım.
İbrahim Kalın, altmış beş yaş üstü vatandaşlara yönelik sokağa çıkma kısıtlamasını da değerlendirdi.
Ben buraya bakın. Bakın.
Olası bir esneklikle ilgili pazartesi günü Cumhurbaşkanımızın bu konuda da bazı güzel haberleri olabilir açıklamasını yaptı. Sözcü Kalın, Bilim Kurulu'nun kanaatinin öncelikli olarak altmış beş yaş ve üstü grubunun belli gün ve saatlerde dışarıya çıkmasının sağlanması şeklinde olduğunu söyledi.
L G. L G ama çekemiyorum. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Neşehir'de karantinaya alınan köylü toplu cenaze kaldırılmasından sonra koronavirüs testi pozitif çıkanların sayısı altı.
Arkadaşlar bazen video gelmeyebilir.
Ürgüp'te dokuz yüz nüfuslu
Arkadaşlar bir de yarın Robux alacağım. on yaşındayım biliyor musunuz? on yaşında video çekiyorum kendi hesabımda. Hesabımı söylüyorum ama şifresi yok ha. Kivancucar elli bir gmail nokta com.
Hayır değil değil. Değil arkadaşlar.
Numaram değişik ama şekli. Numara şek numara şekli şekli de sıfır beş yüz elli beş dokuz yüz doksan yedi yirmi dokuz kırk beş. Kazandım.
Bak bak. O.
Ba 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 ba
Ne? Ne oldu lan? Ya.
Hmm. Hmm. Neyse başlayalım arkadaşlar.
Oha! Yüzük!
Oraya ben gitmiştim kuzu.
Ben hiç girmedim. Hırsızı geldi. Şanslı haksızlık yere. Hadi abi nerede? Çıkma çıkma gel gel.
Arkadaşlar hızlanmış gibiyim ama size bir de şey videolar izleteceğim bugün. Bu videodan sonra size YouTube'dan güzel videolar göstereceğim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.